Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Tabii bu tabloyu 17-25 Aralık'tan sonra çok yaşadık biz. Konya'da da böyle çok güzel operasyonlar yaptık. Burada da yapacağımız operasyonların ilkisi arkadaşlar. İlk olması hasebiyle arkadaşlar sizden şu var yani. Hassasiyet bekliyorum. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Bütün arkadaşlarımız ciddiyetle ne onun adı işlerini yaparlarsa bu işten alnımızın akıyla çıkarız arkadaşlar. Çok da uzatmayacağım. Bakan Bey geliyor, onu karşılamaya gideceğim. Arkadaşlar Allah kolaylık versin. Bu bizim yüz akımız olacak. Bizi bu çıktığımız yolda sırtımızı yere değdirmeyin arkadaşlar yani. Ya da sırtınızı yere değdirmeyin arkadaşlar. Allah cümleten cümlemizin yardımcısı olsun. Kolay gelsin.
Aşağıya.
Komiserim.
Yat polis yat! Yat yere yat!
Çık ana. Çık ana.